İhtiyacı karıştırmak. İnsanın karnı doyuyorsa, işi varsa, evi varsa, arabası varsa, tatile gidebiliyorsa, çocuklarını okula gönderebiliyorsa, bir kafeye, lokantaya gidip yemek yiyebiliyorsa bu lüks değildir arkadaşlar. Bu insan olmanın gereğidir. Bu bir ihtiyaçtır. Başkaları yapabiliyorsa sen de yapabilmelisin. Sen de insansın, o da insan. Sen okulunu mahalle mektebine vermeye devam ediyorsan, eğer senin hani üstündekiler de özel okullara vermeye devam ediyorsa senin çocuğun da onun yanında çalışacak demektir. Senin gibi o da onun hizmetçisi olacak demektir. Yani şükür şükür güzel, tamam şükredeceksin ama ihtiyaçla zenginliği, ihtiyaçla lüksü karıştırmayacaksın. Yani karnını doyurma hakkın, çocuğun okula gitmesi hakkı, bir tatile gitme hakkın, bir lokantaya gitme hakkın lüks değildir, tamam mı? Öteki insan yapabiliyorsa bunu senin de yapabilmen gerekir. Bu bir haktır, hak.